Evet, tekrar merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere on birinci sınıfın ve A Y T'nin ilk konusu olan modern atom teorisi ünitesinin atomun kuantum sayılarıyla ilgili soru çözüm videolarını hazırlamaya çalışacağız. Evet, bu soruların e, P D F'lerini de aşağıdaki linkten temin edebilirsiniz arkadaşlar. Birinci soruyla başlayalım. Bohr ve kuantum atom modellerini karşılaştıran yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Birinci öncül, Bohr, atom, Bohr modeli elektronları sabit yörüngelere yerleştirirken kuantum modeli elektronların bulunma olasılığından bahseder. Birinci öncülümüz doğrudur. İkinci öncül, Bohr modeli birden fazla elektron içeren iyonların spektrumlarını açıklayamazken kuantum modeli açıklar. Bu da doğru bir öncülümüzdür. Üçüncü öncül, Bohr ve kuantum modeline göre elektronun hem hızı hem de yeri aynı anda ölçülebilir. Hayır arkadaşlar, kuantum modeline göre elektronlar çok hızlı, çok küçük taneciklerdir. Hızını ve yerini tam olarak bulamayız. Ama bulunabildiği bölgeler vardır. Bunlara da orbital adını veriyorduk hatırlarsanız. Bohr modelinde zaten yörüngelerde hareket eder diyordu. O yüzden üçüncü öncülümüz yanlıştır. Bunun cevabı bir ve iki olacak. İkinci sorumuzda atom, atomun kuantum modeliyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Orbital uzayın belirli bir bölgesinde elektronun bulunma ihtimalinin en fazla olduğu yerdir. Doğru. B. Orbital kavramı Heisenberg belirsizlik ilkesine uyar. Doğrudur. C. Orbitalin büyüklüğünü baş kuantum sayısı belirler. Bu da doğrudur. D seçeneğimiz orbitalin uzaysal yönelimini açısal momentum kuantum sayısı belirlemez arkadaşlar. Bunu manyetik kuantum sayısı belirler. O yüzden yanlış olan seçeneğimiz D seçeneği olacak. Denizli. Üçüncü sorumuzda orbitallerle ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Birinci öncül, uzayın belirli bir bölgesinde elektronun bulunma ihtimalinin en yüksek olduğu yere orbital diyoruz. Doğru bir ifademizdir arkadaşlar. Her orbital zıt spinli iki elektron içerir. Bu da doğru bir yargı. Her orbitalin kendine özgü elektron yoğunluğu ve enerjisi vardır. Bu da doğru bir yargı olacak. Yani üçü de doğru ifadedir. Cevabımız E seçeneği. Dördüncü örneğimizde atom kuramına göre baş kuantum sayısı N ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. İkinci enerji düzeyinde en fazla sekiz elektron bulunur. Arkadaşlar şuraya kısaca bir açıklayıcı bir ifade vereyim sizlere. Şöyle çekirdek diyelim. Bunun etrafına e, enerji düzeyleri olsun. Birinci enerji düzeyi, şöyle ikinci enerji düzeyi ve şu şekilde de üçüncü enerji düzeyiyle bunu göstermeye çalışayım sizlere.
Ee, şöyle alalım. Heh. Şimdi birinci enerji düzeyinde sadece S orbitali vardır ve bir tane S orbitali görebiliriz. İkinci enerji düzeyinde S ve P orbitalimiz bulunmaktadır. Üçüncü enerji düzeyinde S, P ve D orbitalleri bulunmaktadır. Ee, baş kuantum sayısı arttıkça orbital türleri de artmaktadır. Ee, S orbitalinden bir tane, P orbitalinden üç tane bulunmaktadır. Bir tane, üç tane ve bundan da beş tane orbitalimiz bulunmaktadır. Peki, birinci öncül diyor ki N eşittir ikinci enerji düzeyinde en fazla sekiz elektron bulunur demiş bize. İkinci enerji düzeyinde bir tane S, üç tane P varsa toplam dört orbitalimiz mevcut ve bu dört orbitalimize de sekiz elektron yerleşir. Birinci öncülümüz doğru. Üçüncü enerji düzeyinde toplam orbital sayısı on sekizdir. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane orbitalimiz var. dokuz orbitalimiz bulunur. Fakat on sekiz demiş. Yanlıştır arkadaşlar. N eşittir bir enerji düzeyinde bulunan orbital, e, orbital küreseldir demiş. S orbitalini kastediyor. Bu da küreseldir. Cevabımızın bir ve üç olması gerekiyor. Pardon. Beşinci soruya geldiğimizde N eşittir iki seviyesinde M S'si artı bir bölü iki olan elektron sayısı en fazla kaçtır diyor. Hemen ikinci enerji düzeyini gösterelim. İkinci enerji düzeyimizde arkadaşlar S ve P orbitalleri vardır. Buradaki orbitalleri gösterirsek biliyorsunuz ki bir orbitale en fazla iki elektron gelebilirdi. Bunlardan birisi artı bir bölü iki yönlüdür. Spin kuantum ifadesi. Bir diğeri de şöyle farklı renkli kalemle göstereyim. Ama kalemim almıyor. Heh. Bir diğeri de eksi bir bölü iki yönlüdür. Şöyle şunlardan aynı şekilde gösterelim. Şu şekilde. Bu M S'si artı bir bölü iki yönlü elektron. Diğeri de eksi bir bölü iki yönlü elektron olacak. Şimdi böyle baktığımızda e, artı bir bölü iki yönlü elektron sayısı toplam dört tane bulunuyor. En fazla dört tane alabilir. Altıncı soruya geldiğimizde kuantum sayıları ve orbital türleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? N eşittir bir olan atomun or orbital kuantum sayısı L'si sıfırdır. Doğru. N eşittir bir olan atomda yalnız S orbitali vardır. Yani birinci enerji düzeyinde sadece S orbitali vardır.
Ee, N eşittir iki olan atomda S ve P orbitalleri bulunur. Bu da doğru bir yargı. L'si L eşittir bir olduğunda bu bize P orbitalini kastedi, e, kastediyor. P orbital olduğunu bize söylüyor. Ve L'si eğer bir ise M L'si artı bir ile eksi bir arasındaki tam sayı değerlerini almakta. Bu P orbitalinin üç tane yönelimli orbital olduğunu bize söyler. O yüzden D seçeneğimizi de doğru olarak işaretliyoruz. L'si iki değerine karşılık gelen hangi orbitaldir? D orbitalidir. D orbitalinden de beş adet bulunmaktadır. Evet. Fakat burada yedi orbital bulunur demiş. Yanlış olan E seçeneğimiz. Yedinci örneğimize geldiğimizde yukarıdaki çizelgede verilen baş kuantum sayılarından hangilerinin karşısında belirtilen orbital kuantum sayısı ve içerdiği orbital türleri doğrudur demiş. Baş kuantum sayısı bir ise burada sadece S orbitali bulunur. Burada sadece S orbitali bulunur ve L'si sıfırdır. Açısal momentum kuantum sayısı L'si sıfırdır. İkinci enerji düzeyinde ise S ve P orbitallerinin bulunması, pardon ikinci enerji düzeyinde ise S ve P orbitallerinin bulunması gerekirken ki buraya D'yi almış, D üçüncü enerji düzeyinden başlar. Bu yanlıştır. Birincisi doğrudur. Üçüncü enerji düzeyinden ise arkadaşlar S, P ve D orbitalleri bulunmaktadır ve bu ve her birinin L değeri de sıfır, bir ve ikidir arkadaşlar. Şöyle sıfır, bir ve iki olarak belirtilmektedir. Üçüncü öncülümüz de doğrudur. bir ve üç doğru öncüllerimizdir. Sekizinci soruya geldiğimizde baş kuantum sayıları aynı olan S P D F orbitalleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Arkadaşlar hepsinin baş kuantum sayısı aynıysa hatırlarsanız birinci enerji düzeyinde sadece S vardı. İkinci enerji düzeyi S ve P orbitalleri, üçüncü enerji düzeyinde S, P ve D orbitalleri, dördüncü baş kuantum sayısı enerji seviyesinde ise S, P, D ve F bulunmaktadır. Ve bunlar dördüncü enerji düzeyi olduğu için bunların önlerine dört baş kuantum sayılarını belirtiyoruz. Şimdi ifademiz bu. Ee, bakalım sırayla yanlış olan seçenek hangisi, onu bulmaya çalışalım. F orbitalinin enerjisi en yüksektir. Evet arkadaşlar, dört F'nin dört F orbital enerjisi diğerlerinden daha büyüktür. Eğer bilmeyen arkadaşlar varsa orbitalin enerjisini biz bulmak istiyorsak N artı L değerini toplamamız lazım. Bunun N artı L değeri, L değeri biliyorsunuz ki bunun üçtür. dört, dördüncü enerji düzeyi dört, üç daha yedi yapar. L'si iki olduğu için altı yapar. beş yapar N artı L değeri. Bunun da dört yaptı. O yüzden dört F'nin enerjisi en büyüktür diyoruz. A doğru. Baş kuantum sayıları en az üçtür. Hayır, dördüncü enerji düzeyinden başlar. Baş kuantum sayısı dörtten başlar. Yanlış olan Bursa seçeneğimiz oluyor.
Dokuzuncu örneğimizde ise e, orbitallerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. E, her temel enerji düzeyinde bir tane S orbitali vardır. Doğru. Baş kuantum sayısı aynı olan P orbitalleri şekil ve enerji bakımından özdeştir. Tamam. Bu da doğru. L'si iki değerine karşılık gelen beş çeşit D orbitali vardır. Bu da doğru bir ifade. F orbitalleri en çok yedi elektron alabilir. F orbitalleri arkadaşlar yedi tane orbital bulunmaktadır. altı, yedi ve bunlar toplamda on dört tane elektron alabilir. Her F orbital, F orbitalleri en fazla on dört elektron alabilir. Fakat burada yanlış bir ifade kullanmış. Cevabımız D olacaktır. Ee, onuncu soru, yukarıdaki özelliklerden hangilerinin karşısında verilen bilgi doğrudur? Baş kuantum sayısı atomdaki enerji düzeyini belirte, belirtir. Doğru. Birinci. Orbital kuantum sayısı orbitalin, orbital kuantum sayısı orbitalin şeklini belirler. Bu da doğru bir ifadedir. Manyetik kuantum sayısı bir alt enerji düzeyinde kaç tane orbital olduğunu belirler. Bu da doğru bir ifadedir. Üçünü de doğru kabul ediyoruz. Evet arkadaşlar, on birinci soruya geldiğimizde üçüncü temel enerji düzeyinin N üç orbital kuantum sayısı L'nin alacağı değerler, orbital türleri ve toplam orbital sayısı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Üçüncü temel enerji düzeyinde L'si en fazla iki olacağından sıfır, bir ve iki orbitallerini alabilmektedir. Bunlar ise S, P ve D orbitallerine karşılık gelir. S orbitalinden bir tane, P orbitalinden üç tane, D orbitalinden de beş tane bulunacağından bu enerji düzeyinde sekiz, bir daha dokuz tane orbitalimiz bulunabilir arkadaşlar. Peki o zaman bunu veren cevabımız hangisi olacak? D seçeneği. on ikinci soruya geldiğimiz zaman ikinci temel enerji düzeyi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? İkinci enerji düzeyinde n eşittir iki diyelim. Burada arkadaşlar L'si bir olacağından yani L'si sıfır orbitali de S ve P orbitalleri bulunabilmektedir. Elektron kapasitesi sekizdir. Bir tane S orbitalinden, üç tane de P orbitalinden bulunabilir. Alabilecekleri maksimum elektron sayısı iki, dört, altı, sekizdir. A seçeneği doğru. Toplam orbital sayısı gördüğünüz gibi dört tanedir. S ve P orbital türlerini içerir. Bu da doğrudur. iki P orbitalinin enerjisi iki S orbitalinkinden küçüktür. Yanlış arkadaşlar. Çünkü iki S iki P orbital enerjini karşılaştırırsak biz bunların N artı L değerlerine bakacaktık. N'i iki, L'si sıfırdır. N'i iki, L'si de bunun birdir. E baktığınız zaman N artı L değerleri bunun toplamı iki çıkar. Bunun toplamı da üç çıkar. E baktığınız zaman arkadaşlar iki P'nin enerjisi iki S'ten daha büyük olması gerekirken bu yanlış bir ifade kullanmış. on üçüncü soruya geldiğimizde öğretmeni Ali'nden kuantum sayıları ile ilgili öğrendiklerini yazmasını istiyor. Alin de işte beş tane e, farklı bir cümle kullanıyor. Buna göre Ali'nin yazdığı cümlelerden kaç tanesi doğrudur demiş. Birinci öncüle bakalım. Spin kuantum sayısı bir orbitalde artı bir bölü iki ve eksi bir bölü iki olmak üzere iki değer alır. Doğrudur arkadaşlar. İkinci öncül, her L değeri için M L değeri iki L artı bir kadar farklı değer alabilir. Bu da doğru bir cümle. Üçüncü öncül, L'si sıfır değerine sahip tüm orbitaller S orbitalleridir. Bu da doğru. Baş kuantum sayısı N iki değeri alındığında açısal momentum kuantum sayısı L eşittir sıfır, bir değerini alabilmektedir. Bu da doğru bir yargı. Baş kuantum sayısı üç. E, manyetik kuantum sayısı artı iki olan bir orbital için açısal momentum kuantum sayısı ikidir. L'si ikidir diyor. Doğru bir ifadedir. Çünkü şöyle göstereyim. Baş kuantum sayısı üç ise L'si en fazla iki alabilir. Eğer L'si iki ise bu orbitalimizin artı iki ile eksi iki arasında farklı değerler, artı iki ile eksi iki arasındaki tam sayı değerlerini almaktadır. Yani o orbitalin kaç farklı yönü olduğunu gösterirdi. O yüzden bunu da doğru olarak kabul ediyoruz. Bütün öncüllerimiz de doğrudur arkadaşlar. on dördüncü soruya geldiğimizde aşağıda bazı orbital türlerinin L ve M L değerleri verilmiştir. Buna göre verilenlerden hangileri doğrudur demiş. Orbital türü S ise L'si sıfırdır. Manyetik kuantum sayısı da sıfırdır. Doğru kabul ediyoruz. P orbitalinin e, manye, e, açısal momentum kuantum sayısı birdir. M L'si de eksi bir ile artı bir arasında değerler alabilir. Bu da doğrudur. D orbitalimizin L değeri ikidir. Eksi iki ile artı iki arasında değerler alabilir. Bu da doğrudur. F değerimizin e, açısal momentum kuantum sayısı e, dört değil arkadaşlar, üç olması gerekir. Manyetik kuantum sayısı da eksi üç ile artı üç arasındaki e, tam sayıları alabilmektedir. Dördüncü öncülümüz yanlıştır. E, bir, iki ve üç olarak işaretliyoruz bunun cevabını. on beşinci soruya geldiğimizde bir atoma ait alt katmanlarından hangilerinin bulunma olasılığı yoktur? Şu bilgiyi de bir hatırlatalım. Baş kuantum sayısı kaç ise açısal momentum kuantum sayısı ondan küçük olmak zorundadır. Yani en fazla iki olabilir.
bir de olabilir, sıfır da olabilir. Yani bu ifadeyi aklımızdan çıkarmayalım. Her zaman baş kuantum sayısı açısal momentum kuantum sayısından büyük çıkmak zorundadır. Eşit de çıkmaz. Şimdi n'i bir ise L'si iki olamaz. Yani bunun olasılığı yoktur. bir alıyorum. Baş kuantum sayısı beş ise L'si bir olabilir. Bunu silelim. N'i üç ise L'si üç olamaz. Burada olamayanlar bir ve üç olması gerekir arkadaşlar. Peki sorularımızın devamını diğer videoda tekrar devam edelim arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek dileğiyle.